Herkese merhaba, Doktor Berk Karataş ben. Online görüşmek isteyenlerle e, görüşebiliriz. E, burada tabii aslında bunu çok daha önceden yapmamız gerekiyordu ama biraz vakit sıkıntısı, yani vakit nedeniyle bunu e, yapamadık. Bir de altyapıyı oluşturmak, alt düzeneyi oluşturmak oldukça zor. E, çünkü hukuki zorunlulukları vesaire falan var. Bunları tamamlamak gerekiyor. Dolayısıyla her neyse sonuçta artık online görüşme yapabiliriz. Tabii online görüşme bir görüşmedir. Tanı koyma, tedavi etme gibi bir e, esas niyetimiz yok. E, dolayısıyla burada hani bilgi e, almak, e, danışmak adı altında bir görüşme yapıyoruz. Nasıl yapabiliriz online görüşmeyi? Şöyle, e, berk karataş nokta com bizim benim kendi internet sitem. Buraya girdiğiniz zaman bakın ana sayfada hemen üst köşede, sağ üst köşede online görüşme talebi var. Buraya tıkladığımız zaman şöyle bir formumuz geliyor. Evet, biraz formlarımız biraz fazla. Bunun iki sebebi var. Birincisi vakit kaybına neden olmasın diye. Bir de biraz sonra anlatacağım, her konuda online görüşme yapmıyorum. Bakın şimdi bir dolduralım. Mesela Berk diyelim. Soy ismi Karataş diyelim. E-posta, e-postamız neydi? Berk Karataş. E, Karataş at gmail nokta com. Ondan sonra telefon numaramız iki yüz yirmi dört iki yüz kırk dokuz kırk sekiz elli. Bu muayenehanenin numarası yazalım. Doğum tarihine herhangi bir şey yazalım. Fa-, baba adı, e, herhangi bir şey yazalım. Fatura için gerekli vesaire. Bu fatura için gerekli baba adı ve şey. E, burada size fatura göndereceğiz çünkü. Devama tıkladığınız zaman şöyle bir sayfa gelecek. Bakın sadece aşağıdaki konularla ilgili online görüşmem. İki konuyla ilgili, bir cinsellik açısından işte sertleşme bozukluğu, erken boşalma, cinsel isteksizlik, penis büyütme ve aynı zamanda bir diğer konu işte çocuk sahibi olamama, varikosel, sperm değerlendirmesi, hormon değerlendirmesi ile ilgili. Bununla ilgili iki tane formumuz var. Bu zaten formlarımız var. Hala şu anda aktif olarak zaten yaklaşık iki yıldır her iki formu da kullanıyoruz. Eğer sizi ilgilendiren konu cinsel sorunlar konusuysa şuraya bastığınız zaman bakın böyle bir form geliyor. Bu formu dolduruyorsunuz. İşte bu formu doldurduktan sonra e, tabii bu form önemli form. Çok fazla soru var burada gördüğünüz gibi. Bu formu doldurduktan sonra bir kere bazı bazen öyle oluyor ki yani çok da hani online görüşmeye ihtiyaç olmuyor. Küçük bir nokta oluyor. Ben onu zaten hani yazıyla bildiriyorum ama eğer siz online görüşmeye uygunsanız o zaman ben e, bu formu doldurduktan sonra ve bunu doldurduktan sonra size mesaj, mail geliyor. Online görüşme için uygunsunuz. Şu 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 adımları lütfen takip edin. Bunları yap-, yapalım diye. Ondan sonra e, arkadaşlarımız zaten randevu için sizinle iletişime geçiyor ve randevu e, ayarlıyoruz. Şimdi bakın burada formu doldurdum ve yolladım dedikten sonra evet burada kişisel veriler vesaire. Bunlar maalesef işte e, Zorunlu doldurulması gereken mesafeli satış sözleşmesi, evet var. Burada okuyabilirsiniz hepsini. Ee, ön bilgilendirme ve onam sayfası var. Burada tabii çok önemli bir şey var. Acil durumlarda görüşmüyoruz. Yani bu bir acil görüşme olamaz. Ee, bir diğer durum, hani, e, böyle görsellik konuları varsa eğer ortamda, görselliğe dayalı bir konuysa o zaman da çok anlam ifade edemeyecektir. Zaten onu az çok formu doldurtmamın sebebi de bu aslında. Ee, orada formda hem sizin hakkınızda bilgi sahibi oluyorum hem de gereksiz bir görüşme yapmamış oluyoruz. Yani hani formu doldurup da, e, formu doldurmadan direkt görüşmeye alsak, hani benim şuyum varsa aa olmuyor deyip hani kapatmak her ikimiz için de vakit kaybına neden olacağı için bunu, e, istemiyoruz. Sonra, e, bunları doldurduktan sonra işte, e, bunlar bize mail olarak düşüyor. Bunları da tıklıyoruz. Ondan sonra gönderdiğimiz zaman evet, burada diyor ki randevu planlanması için temsilcimiz, işte ücreti de, e, hesap numarasını havale yapıyoruz. Ondan sonra havalede E F T yapıyoruz. Temsilcimiz mesai saatleri siz içinde arıyor. E, görüşmeyi planlıyoruz. E, görüşmeleri ne zaman yapıyoruz? Şu anda, e, daha çok cumartesi günleri yapmaya çalışıyorum. Cumartesi sabahtan öğleye kadar yapmaya çalışıyorum. Bazen akşam saatlerinde yapıyoruz. Bazen sabah erken saatlerde yapıyoruz. Hani bir şekilde, e, şeyle, e, sizlerle orta yolu bulmaya çalışıyoruz. Görüşme ne kadar sürüyor? Ortalama yaklaşık otuz ila kırk dakika sürüyor. Duruma göre konuşuyoruz. Ee, hani siz söyleyeceklerinizi, soracaklarınızı soruyorsunuz. Ben soruyorum ve bu şekilde tamamlıyoruz. Ee, bu şekilde, e, artık online görüşme yapabiliriz. Bunu artık ilan ediyoruz. Ee, bundan faydalanabilirsiniz. Teşekkür ederim.